Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Yakup Aleyhisselam, ah ne dertli bir peygamber değil mi? Oğlunu kaybetmiş, başka evlatları kuyuya atmış, yalan söylemiş, evlat acısıyla yanıyor. Ağlamaktan ne olmuş? Gözleri ama olmuş, gözleri görmez olmuş, gözleri kurumuş. Böyle dertli bir peygamber Yakup Aleyhisselam. İşte Cebrail Aleyhisselam ona bir dua öğretti kıymetli kardeşlerim. Cebrail Aleyhisselam dedi ki, ey Yakup Aleyhisselam, sen bu duayla Allah'tan ne istersen iste. Dertlerinden bu duayla kurtulursun. Ve Cenab-ı Allah Yakup Aleyhisselam'ın duasını kabul etti. Onu Yusuf Aleyhisselam'a kavuşturdu. Bu dua Cebrail Aleyhisselam'ın Yakup Aleyhisselam'a öğrettiği duadır. Bu dua ile kul Allah'tan ne isterse kabul olunur. Bu dua ile ihlaslı bir şekilde, samimi bir şekilde Rabbe iltica eden geri çevrilmez. Mutlaka Cenab-ı Allah ona çok büyük ikramlar gönderir. Duasını kabul eder, bereketini dünyada ihsan eder. Mutlaka. Biz o duayı bir yandan ekranda verelim inşallah. Ya kethiral hayri ya daimel ma'ruf. Ekranda görüyorsunuz zaten. Ya kethiral hayri ya daimel ma'ruf. Bu dua ile açın elinizi. Cenab-ı Allah'tan ne istiyorsanız isteyin. İnşallah Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'a kavuştuğu gibi bu dua ile siz de muratlarınıza kavuşursunuz. Vesselam.